Kilo.
Sarıların sulu. Ben de sarının çatıya indim.
Ben sağdakinin çatıya indim.
Gelen giden yok bu arada. Lootumuzu yapalım, işimize bakalım.
Koyayım.
Geldi lan adam. İyi de kardeşim çatı var da.
Yedi lan bir tane. Tüh.
Baba silah milah yok.
O var ya nereye gitti biliyor musun? Hacı'ya gitti.
Hacıya mı gitti?
Tamam beyler. Birinciyiz bu el. Netleştirdim.
Ne?
Silah bulamadın değil mi?
VSS buldum.
Aa tamam. Bura nere lan? Okul gibi. Oo yapay zeka mı?
Oğlum nasıl lan şırdancıyı bayılttılar. Şırdancı tekrardan birini bayılttı. Başka bir şırdancı daha var herhalde.
Hop. Lan adammış lan. Gerçek adam.
Tabii.
AK'si vardı değil mi? Osman AK'si var mıydı?
Var.
Neyse ben bir yarım saattir bahsettim adam bu oyunda. Demek ki gerçek.
Arkadaşları falan olmasın bak.
Oğlum Osman
Korktum lan. Kardeş ne yapıyorsun? Korktum amına.
adama levyeyle dalaydı. Benim yanımdaki bot kim çaldı?
Bu ne lan? Ben çaldım. Kanka buraya adam geldi.
Nereye lan?
Benim buraya.
Ne diyorsun oğlum sen? Biz de senin yanındayız.
Çıkıyor.
Merdivenden çıkıyor. Halo rush rush.
Aşağı indi.
Yo adam dışarıda.
Bot muymuş?
Botmuş. Başka bir ses de mi duyuyorum lan ben? Sizin sesiniz mi?
Bizim ses olabilir mi?
Sizin sesiniz. M4 falan var mı aşağıda ya?
3x var burada. 3x var, AK var.
İşte alırım. Alırım. Halo buraya 556 saldım.
Kompansatör var.
Pomp var bende. Bana uzun şarjör lazım.
Bak ben de buraya 7.62 atıyorum.
Dünyanın en iyi inişini gerçekleştirdim ya.
7.62 attım.
Ya burada kalabalık yere atlayacaksın ya.
75 tarafından ateş geldi.
Arkamızdan sıktı adam. Aynen susturuculu biri sıktı.
Susturucusuz.
Yiha.
Nerede?
Ta şurada bak.
Bot muymuş?
Hayır lan, ne botu?
Adam lan.
Bir daha mı? Yeni sıktı orada.
Öldü bu.
Adam sıkıyor aynı yerde, aynı yerde.
Arkadaşı da orada.
Evet. 85.
Adam kayboldu amına.
Body.
Adam nerede ki, ben adamı göremiyorum.
Düştü.
Basalım mı?
Gel rush atalım, aynen aynen.
Gelin gelin. Biri öldü, biri baygın.
Adam yerini ben bilmiyorum.
Gelin.
Osman biraz hızlı davran kanka. Binsene arabaya.
Tamam lan.
Ya kanka bak hala rush atıyorsun, hala adama
Kardeşim adamlar neredeydi?
O işaretledim yerde.
direkt adamı kaldırmadan rush atmamız lazım. Araba.
Versin böyle. Burada mı adam?
Ya adam
Sağlı. Aa burada burada.
gördüm gördüm sağ gibi. Tamam tamam tamam. Bekleyin. Hava çekeceğim.
Buraya saklanınca seni kimse göremeyecek mi?
Kanka burada 3 var, 2 var.
Bunun arkadaşı nerede ya?
Burada işte.
Yok yok.
Yani benim bayıltıp bitirdiğim bu.
Canlı arkadaşı.
Kanka fazla boost varsa alırım. Drop'a bakayım. Attı drop'u.
Attı.
Gelin abi.
Boost'u fazla olan varsa alırım.
2 tane var bende de. İstiyorsan atayım bir tane painkiller.
Yok. Bende de bir tane enerji var.
İki tane enerji sallayabilirim.
Bu var kanka.
Elimizde bu var. Aha.
Aha.
Sol tepe.
Tepe.
Şurada dur. Oğlum şurada dur lan, savaşalım lan.
Çatıda. Ben yaklaşırım.
5. 5 mi attınız lan?
Ben attım.
Galip attı.
Orada bir minli bir de SKS'li var. Hadi aman koyayım istersen. Yeni drop nerede lan? Aha drop hemen dibimizde.
Hemen önümüzde.
Ben drop alıp geliyorum. Ben drop alıp 4x attım.
Nerede lan bu benim?
Şunun arkasında.
Kardeşim çok yaklaşma da.
Eve cover'ım ya.
Bir tane de açıkta var.
Ev değil kanka. Evin biraz daha sağından sıkıyordum. Bak gördün mü ibneyi?
Bunlar arkadakilerle mi birbirine girdi? Ne oluyor lan?
Hadi be.
Kanka 185'ten çıkıyor. Evin daha deminki evin sağına geçmişler.
Bana gözükmüyor.
Bir tanesi yedi body.
Adam görmüyor. Palo işaret atsana.
Adam çok renderlan.
Şu çinkonun arkasında mı?
Şurada. Aynen. Body yedi o. Can basacak.
Oğlum bunlar hala bana vuruyor lan. Tek adam ben miyim lan bu oyunda?
İki kişiler. Biri merdivende.
Düştü.
Hadi be.
Pablo sen bekle. Ana lan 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 lan. Pablo sen tutsana.
Lan Osman'ı düşürdü ya.
Arabayla gittin ya kanka. Ama adamlar emülatör farkı işte. Ya adamları hala göremedim ya. Böyle
Çinkonun arkasında ya. Ama diğerini ben de görmedim, beni düşüreni. Minili'yi.
Kanka tepelerine çıkalım bence.
olur. Tepelerine çıkan daha iyi mi?
Geliyor.
Oha. Çok vurdum ona.
Paraya yanıma sürün.
Sürünüyorum.
Önlerini kapattım. Osman ama sakın hiç gösterme kanka. Hiç gösterme. Talibi kadına alır. Hiç gösterme. Bir de 165
Bomba geldi.
önümüzdeki tepeye atıyor.
Ben attım.
Evde. Hadi yedi.
Oy.
Adamlar iyi oynuyor bu arada haberin olsun.
Çıktık. Senin sesin niye yankı yapıyor lan? Benimki de yapıyor.
Anlamadım. Benimki de yap. Harbi bir alana
Talo düşmüş, Talo.
Ha tamam, düzeldi düzeldi.
Heh.
Benim kulaklıkta sıkıntı oldu ya. Ondan dolayı yankı yaptı.
Kanka.
Hı.
Şuraya çıkalım mı? Şuraya arabaya bin.
Çıkalım.
Arabaya bin.
He, giderken vurdum iki tane.
Ben de Michael Jackson hareketleri yaptım.
Can bas aslanım, can bas. Can bas öyle görüşelim tosunum. Ahtım var.
Nerede lan?
Nerede lan bu? Bayağı solda oğlum adam.
O başka başka.
Osman'ı bayılttı o milli var ya. Bunu ben niye görmüyorum bu adamları ya? Allah Allah.
Ben de görmüyorum. Aa, o otobüse bindi bunlar.
Aha araba aynen. Kanka sprey hazır olun.
Neredeler?
Beyler arabaya binip bunlara rush atacağız.
Aşağı evlere durdular.
Bunlar temiz.
Hadi be.
Kanka minibüse binerlerse eğer arkalarından kovalayalım.
Araba geliyor.
Bir ara aynen.
Aha bize geliyor. Headshot.
Benden de yedi.
Benden neydi, benden neydi, benden neydi?
Kanka sağda adamları kalmış. Dikkat edin.
Bayağı vurdum lan, bu nasıl ölmüyor?
Body yedi. Osman o sağdakiler kanka bizim evdekiler bunlar ayrı araba.
Allah belanı versin ya.
Farklı farklı.
Bunlar niye bunlara sıkmıyor ben onu anlamadım.
Oğlum nerede bu minili ya? Beni bayılttı kanka. O minilinin ben anasını avacısını.
Bekle.
İki body'ye düşmedi kanka. Herif.
Kanka şu aşağıdakiler var ya ölümsüzlüğü bulmuş ya, açık ve net. Aşağıdakiler ölümsüzlüğü bulmuş. Arabaya binip yer değiştirelim mi?
Aldı ya.
Kanka
O uzaktan sıkanlar var.
Bunlar sağa
aşağıdakiler onlara niye sıkmıyor?
Abi aşağıdaki var ya bak ben de gene bir body daha yedi ha. Arabaya binsene.
Benden de iki body yedi.
Arabaya binsene. Kanka bayılttılar. O aşağıda baygın verdiler.
Aşağıya rush, aşağıya rush.
Şuradan kan çıkıyor lan.
Bitirdiler aşağıyı bitirdiler. O arkadakiler var ya.
Bitti mi lan? E onlar alan dışı. Bizim
Aha burada.
Nerede lan?
Evet.
Helal.
Bak bin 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 bin. Arabaya bin kanka.
Ben görmedim ha.
Ben gördüm işte adamları söyleyeceğim zaten direkt. Şu ağaç var ya bak 25'te uzak ağaç orada.
Şşş.
Tam işaret attığım ağaçta.
Ben o. Ya senin gibi arabaya var ya.
Volkan süreceğin arabanın.
Şöyle arabanın tam. Çok çok.
Headshot yedi, headshot yedi. Dön dön.
Ya ne yazıyorum tamam şu arabaya bak hele ya bir.
Son bir kişi. Öldüler.
Helal helal.
Bomba attım oraya bomba attım. Bomba attım çok uzaklaşmayın. Ya var ya böyle arabanın tövbe yarabbim ya. Arabanın yaptığını görüyor musun?
Gördüm, alan dışından alan dışından gelip vurduk.
Kanka araba zaten normal öyle değil.
Döne döne gittik amına koyayım.
Demek öyle ha.
Altı.
Groza var.
Kask var mı ya?
Groza var.
Aynen aynen drop da kara kokoza demişim Groza var.
Ya mermim yok ki, alırdım da.
O zaman şurada Talo 762 mi?
Oğlum loot'takini almıyor lan.
Lan Talo aldım.
Alsam mı ki? Aldım mı? Yalnız yine herkes üstümüze oynadı.
Adamları gördüm. Adamları gördüm.
Nerede? Nerede adam?
Evin oradalar.
Aynen.
Öldürmem. Aha.
La sıktı.
Body.
Gözünü seveyim ben adam sabit durmasını bekliyorum. Nerede sabit?
Duruyordu sabit.
Daha sabit duruyordu.
Bayıldı.
Hadi be. <laughs> Önce ben vurdum.
Ona vurduydum bir body, biliyor musun ben?
Kanka.
<laughs> Ben de vurmuştum.
Herif nasıl ölmedi anlamadım ben.
Solda.
Bak bak bak.
Solda başkası var Volkan.
Berkay var kanka tepede.
Nerede? Konum at.
Bilmiyorum da ses oradan geldi yani.
Ateş sesi geldi soldan.
İkinci kattalar.
Sağ tepede var ha. Tepede var.
Evet Abdullah.
Helal baba. Şuradan çıkacak Talo.
Siz oraya bakınsa ben sol tarafa doğru. Bir bakayım da.
Sol tepe bana oynuyor lan.
Oğlum herifi görmüyorum.
Sol sol soldan yiyorum ben.
Solu ben de görmüyorum.
Oo.
Şey yok bende, smoke yok.
Kardeşim eğil buraya.
Bir dakika.
Önünüze göreyim, sizi koruyabilsem koruyacağım. Adam rushlamış.
Aa, solumuzda adam.
Kanka şu soldakiler bize yardım etti.
Volkan canın nasıl lan senin öyle?
Volkan ölmeye ramak kala.
<laughs> Volkan öl
Bize yardım ettiler oğlum var ya. Oğlum bize rushlayan adam var ya, başkası var işte kanka.
öyle mi?
Aynen. Diyorum ya, ağzına yardım etti.
Aa geldi. Öldü.
Hepsi mi?
Baba sol tepe kaldı herhalde bir tek.
Her tarafımızda adam var.
Kanka solda da var.
Oğlum sağdan biri sıkıyor.
Kanka karşıda da var. Aynen aynen sağda da var.
Şurada ya.
O sağdan sıkan nereden sıkıyor ya?
Şurada şurada.
O tepede mi?
Aynen.
E kanka yarım saat ben diyorum ya burada adam var diye.
Neyine güvenip sıkıyor o göt?
Duvarın yanında ya.
Kanka siz sola bakın, ben sağa bakıyorum. Okey.
Biz de sağa bakıyoruz.
Lan adam tam gördüm bak. O da beni görmüş.
Bayılttım bayılttım.
Ana.
Öldürdü mü lan seni?
Bayılttım tepedeki.
Beni kanka soldaki vurdu.
Nerede?
Soldaki.
Allah belanı vermeye.
Kanka bak ne var biliyor musun?
Oo.
Bir sağda var.
Kardeşim.
Oğlum sağdan vuruyor.
Beni düşürdü. Tut beni.
Ben
Tutuyorum.
Soldan vurdu beni.
Soldan vurdu.
oğlum amına koyayım.
Sağdakini bayılttım da.
Sağdakini tala aldı.
Doğru. Doğru. Dur dur dur. Solda şu Türk var.
Ama arkadaşı kaldırıyor.
Arkadaşı kaldırıyor ama sağdakini.
Arkadaşı kaldırıyor.
Aşağı iniyorlar, aşağı iniyorlar sağdaki.
Aynen aşağı iniyorlar.
Kanka onlar alan dışı. Sizin şu soldakini almanız lazım. Şu Berkay var ya.
Onlar zor gelir sağdakiler de. Kardeşim biz sola bakalım.
Aynen. Şu Berkay var, Berkay. Türk.
Berkay evin arkasına girdi herhalde ya. Boost'umu fullleyeyim.
Bir işe hep geliyorum kanka.
Gördüm.
Nerede?
Bak evin arkasında çıkıntı var ya. Bina. Şey top.
Hı hı.
Tepecik. Onun oradaydı.
Aynen.
Hala orada mı?
Görmedim şu an. Oo.
Baba cover yok lan bize.
Evlere geçebilir miyiz ki?
Mecbur. Şöyle şöyle aşağıdan geçersek.
Sis değil mi?
Aşağıdan geçersek öbür grupla karşılaşabiliriz. Yine de bunu yapmak zorundayız baba.
Hadi.
Ya da soldan dolanabilir miyiz?
Soldan o Berkay çıkartmaz bizi. Çıkartıyor mu?
Aslında o minik tepecikteyse iş yapabiliriz.
Bak bak orada orada.
Hı. Gel kardeşim gel.
Herif orada bak.
Ben ona bir oyun çizeceğim ya. Berkay'a bomba salladım.
Baba gel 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 gel.
Girdiler birbirlerine. Eve geç.
Gel gel gel.
Berkay öldürdü Berkay'ı.
Berkay öldü mü?
Berkay öldü.
Ev alanda mı? Değil.
Berkay siktiniz mi lan?
Berkay düştü.
Amına koydum.
Biz değil de aşağıdakiler halletti.
O Berkay ben halletti hayatım sen.
Baba gördüm adamı.
Nerede şerefsiz?
Lan
Şu
Karşı tepede siz
önümüzdeki.
Eve geçmemiz yok mu?
Oy.
gidin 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 gidin. Alam oraya bombalayın amına. Bombalayacak mı oraya bombalayın.
Kelleyi aldım baba. Aha.
Kardeşim eve gel, eve gel.
Bir dakika.
Ev alan da şu anda. Gördüm.
Bir daha düştü.
Bomba attım. Gel gel, ev alanda. Onlar buraya gelecek.
Ulan bombam kalmadı.
Saat sürdü lan oyun.
Sola geçti, gördün mü?
Kanka siz tam alan ucusunuz. Bombalamazlarsa iyi bura.
Bombalayamazlar burayı.
Bayılttım.
Aa, Atakancığım.
Öbürü de sağımızda.
Ya öldüler kanka onlar ya. Sağda mı solda mı Talo?
Önümde şurada.
Atakan aşağıda.
Oğlum adam duvara gelmiş lan.
Duvarda duvarda. Oğlum bu nasıl çatışma lan?
Hah.
Bu.
Aşağı atladıydım tam.
Mr. Valera. Sonlara doğru iyi oluyor ya. Miramar.
Baş kötüydü.